Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. 2020 yılında, 2019'un sonu, 2020'nin başında başımıza bir korona belası sarıldı. Onunla tüm dünya şoklara yaşadı. Maske bilmem o şu bu aşı maşı derken tüm bu olaylar, tüm bu süreçler yaşanıyor. Sanki bir film setinde bizler oyuncuymuşuz gibi bulunuyoruz. Devamında gelenler olacaklar. NASA bugünlerde farklı farklı açıklamalar yapmaya başladı. NASA en son yaptığı açıklamada galaksimizde, Samanyolu galaksisinde 4000 ışık yılı uzaklıkta dünyaya olan mesafesi bir gezegen keşfedildi. Ve o gezegenden dünyaya her 18 dakikada bir radyo sinyali geliyor dedi. Bir dakika. Şimdi bu Johnny kafalar, küreselciler yeni bir oyun peşindeler mi? Yeni bir duyuruyu yapmaya mı hazırlanıyorlar? Yoksa geliyorlar mı? Getirtiyorlar mı? Kimi? Hani böyle yıllardır yıllardır başımızda durmadan dönen şeyler. Bilinmeyen uçan cisimler. Onların deyişiyle UFO'lar, uzaylılar, onlar, bunlar. İnsanoğlunu artık şekle şemale soktuk. Koronayla bir şekil verdik 2020'den bugüne ve artık insanoğlu yeni yeni olaylarla tanışmanın vakti. Hani kalkar da nasıl aha da bunlar uzaylılar, şuradan geldiler, şuradan buradan geldiler derlerse de hiç ama hiç şaşırmayız. Çünkü öyle günlerden geçiyoruz ki olmaz denilen her şey oluyor. Yok ya bu da imkansızdır denilen her şey karşımızda vuku buluyor. Aynı korona gibi maskeyi taktık, tüm dünya maskeli geziyor. Bu uzaylılar kalkar da Türkiye'ye gelirse artık okey masasında dörtlüye otururlar ya da yancı olurlar. <laughs> Oradan buradan taş çalanları takip ederler. Akıllı olun. Gelmeyin. Gelmeyin. Ya da gelin gelin. Siz de gelin. Bir siz eksiktiniz. Küreselci kafa çan çinçonların dünyanın başına bela ettiği korona ve koronada yaşanan deli saçması süreçler var. Bu süreçlerden bir olay da aha da arkada fotoğraflarını paylaşıyorum. Videodan alınan bir kare. Öğrenciler battaniyeye, yorgana sarılmışlar. Sınıfta böyle tir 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 titreyerek oturuyorlar. Burası Yunanistan. Yunanistan'da bir sınıf. Sınıfta korona tedbirleri gereği cam, pencere her şey açık oturuyorlar. Haliyle çocukların da hali bu. Bu olayların benzeri Türkiye'de yaşanıyor. Bu olayların benzeri Kıbrıs'ta yaşanıyor. Bu olayların benzeri esasen dünyanın dört bir tarafında yaşanıyor. Hayvanlarda bulunan fakat insan elinin bulaştıktan sonra hayvandan insana geçen korona, yarı insan yarı doğal olaraktan ortaya çıkan bu korona belası ve bu korona belasının başımıza sardığı belalar daha daha fazla büyük bela olacağa benziyor. Sen çocuğu koronadan koruyacağım derken daha beter zatürre edeceksin, daha beter hasta edeceksin. Yunan demişken Yunan'la devam ediyorum. Yunanistan İsrail'e böyle bacağına sarıldı, bırakmıyor. Bırakmam seni diyor. Gitme, yapma, benden uzaklaşma. Beni cız çıplak ortada bırakma ey İsrail diyor.
Sirtakiler ne oluyor? Yunanistan İsrail'le insansız hava aracı, silahlı insansız hava aracı geliştirmek için habi gayret İsrail'in kapısını çalmaya devam ediyor ve Yunan basınında iddia şu şekilde: İsrail ucundan da olsa Yunanistan'a bu İHA'ların, SİHA'ların üretilmesini gösterecek ve onlara İHA'lar, SİHA'lar için füze üretmeyi de öğretecek diyor Yunan basını. Ama bu şimdilik daha faaliyete geçmiş bir durum değil. Yunan basının iddiası bu şekilde. Bakalım ilerleyen günlerde İsrail Yunanistan'a İHA SİHA öğretecek mi? Aha şöyle yaparsın, aha böyle yaparsın diyecek mi? Ya da Yunanistan'a ha bir gayret 3 tane Heron'u 35 milyon euroya sattığı gibi satmaya, paralarını saymaya devam edecek İsrail. İkincisi daha büyük olasılık. İsrail'de, Fransa'da bir sağacak inek buldu. Ha bir gayret sağıyorlar. Sirtaki ineği. Fransa Yunan demişken Yunan milletvekili Yunan parlamentosunda yaptığı açıklamayla Yunan kamuoyunu dehşete düşürdü. Bir dakika. Bir dakika ya, ne oluyor? Ne dehşeti? Yunan milletvekili aynen şunu söyledi. Fransa'dan satın aldığımız Rafaeller bizi Türklerden korumayacak. Koruyamayacak. Çünkü çılgın Türklere gücümüz yetmez dedi Yunan milletvekili. Demek ki böyle aralarında da gerçeği görüp söyleyen birileri var. Bunu söylesin, daha çok söylesin ki o hemşerileri, sirtaki kafalar belki akıllanırlar. Ama yok yok, bunlarda akıllanacak kafa yok. Sirtaki bu, Yunan bu, durup durup Türklere kafa tutmaya devam eder. Etsin, kafasını tutsun. Oradan İHA'sını, Heron'unu, Meron'unu kaldırsın. O bir taraftan Rafael'ini kaldırsın. Diğer taraftan Fransa'dan aldığı elektronik harp sistemi olmayan Belhara cinsi savaş gemisiyle Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Adalar Denizi'nde karşımıza çıksın. Balıkçılarımız, kamyoncularımız hazır. Yunan sen ne otucun? Ne otucun? Ermenistan sonunda durdu, durdu, durdu. Ağzından çıkacak olan baklayı çıkardı. Ermenistan Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geliyor. Mart ayında Türkiye'ye resmi ziyarette bulunacak olan Ermeni Dışişleri Bakanı bu noktada Ermenistan ve Türkiye arasında uzunca bir aradan sonra, yıllar yıllar sonra ilk defa büyük ölçekli resmi temas yapılmış olacak. Hani geçtiğimiz yıllarda bundan 5-10 yıl önce Türkiye Cumhurbaşkanı Ermenistan'a gitmişti. Bu gelişmeler olmuştu ama böyle uzun soluklu bir gelişme değildi. Bu başka bir gelişme. Ermenistan Türkiye yapacağı bu ziyaretle beraber Türkiye-Ermenistan sınır kapıları açılma noktasında girişimler başlayacak ama esasen Zengezur Koridoru, Megri Koridoru, Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan, Türk Dünyası, Türkistan birleşmesi, bu adımların gelmesi Ermeni 2. Paşinyan hükümeti Türkiye ile daha yakın ilişkilere girmek istiyor. Çünkü Moskova'dan uzaklaşıp Türkiye ile daha yoğun temas edip bu noktada kendi halkına, Ermeni halkına kazanç sağlamaya çalışıyor 2. Paşinyan hükümeti. Ama O güne kadar iktidarda kalırsa, yine kalkıp da bu adama darbe yapmaya kalkarlarsa, hatırlayın Haziran ayında Ermenistan Paşinyan'a darbe girişiminde bulunulmuştu ve olağanüstü hal ilan edilip tekrardan ne olmuştu? Seçime gidilmişti. Seçimde tekrardan Paşinyan güçlü bir oranda %60-65'lik bir halk desteğiyle Ermenistan'da hükümete gelmişti. Başbakan seçilmişti. Şimdi daha güçlü Paşinyan, kötünün iyisi bize lazım. Paşicim sen orada bulun. Daha yapacağımız çok işler var. Zengezur, Türkistan. Ukrayna, Rusya, NATO, Amerika, Türkiye, İngiltere, Avrupa. Dünyada bir eksen gerilimi yaşanıyor. Dünyada Ukrayna üzerinden çok kutuplu güçler arasında çekişmeler yaşanıyor. Şimdi önceden Rusya ve Amerika vardı dünyada. İki kutuplu bir dünya vardı ama artık bu iki kutuplu dünyanın içinde üçüncü kutup var. Hatta dört diyelim. Kim? Bir taraftan Çin var, o bir taraftan Türk dünyası var. Türkiye var. Türkiye'nin önderliğinde Türk dünyası var. Şimdi Rusya kendi eskiden beri iyi ilişkiler güttüğü ve onların Sovyet Rusyası etkisinde kalan ve orada Sovyet etkisiyle yönetimlerde bulunan ülkeler, iktidarlar Rusya ile bugünlerde çok da iyi gitmeyen adımlar atıyorlar. Bir dakika, ne oluyor? Geçtiğimiz günlerde size haberini yapmıştım. Venezuela ve Küba Rus füzelerini, nükleer füzelerini Venezuela'da ve Küba'da bulundurmak için meclisinde görüşüyor demiştim. Ne oldu? Meclisten çıkan karar, iddia edilen bu sevgili dostlar. Daha karar dünyaya duyurulmadı ama Rus basını yazıyor. Rus basını diyor ki Venezuela ve Küba bizi yarı yolda bırakıyor. Füzelerimiz ne Venezuela'ya ne Küba'ya gidecektir. Çünkü Küba ve Venezuela buna izin vermedi diyor. Oo. Oo. Komünist Venezuela ve Komünist Küba Rus füzelerini istemedi. Niye? Çünkü ya bugünlerde, bu aylarda, bu yıllarda Amerika ile çok kötü gitmeyelim. Zaten ekonomimiz kötü. Venezuela zaten ekonomiyi herkes biliyor. Küba'da malum ortada. Ekonomimiz daha kötüye gitmesin. Halkımız daha büyük sıkıntılar girmesin. Amerika bize daha fazla yaptırım uygulamasın ve dünya bize yaptırım uygulamasın. Ukrayna üzerinden, bu gerilim üzerinden. Onun için pardon Moskova, pardon Rusya, bize füzelerini, bize nükleerlerini gönderme, kabul etmeyecek dediler. Artık Putin nelerini kısarsa, nelerini yaparsa bilemeyeceğiz ama Putin bayağı bir sinirlenmiştir. Diğer taraftan başka bir komünist iktidara geçiyorum. Dünyanın füzeler efendisi, füzeci Kim Jong-un memleketi Kuzey Kore'ye geçiyoruz. Kuzey Kore ile ilgili şaka gibi bir karar geldi Birleşmiş Milletler'den. <laughs> Ne oluyor? Birleşmiş Milletler aldığı karar gereği Dünya Nükleer Füze Silahsızlanma Formunu kim yönetecek? Kuzey Kore yönetecek. O <laughs> <laughs> Allah, karara bak sen karara. Birleşmiş Milletler'deki nükleer silahsızlanma forumunu Kuzey Kore yönetecek ki oy oy. Ulan adam her gün dans eder gibi, havai fişek patlatır gibi bu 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 füze gönderiyor, füze denemesi yapıyor. Ama Birleşmiş Milletler bu artık nereye işaret çakıyorsa var bir bildiği bunların. Yine bir oyunlar peşindeler. Artık füzelerin efendisi kim yok. Bu sevinçle birkaç füze daha yollar. <laughs> Birleşmiş Milletleri kutlamak için, tebrik etmek için. Ulan. Geçiyorum Amerika, Ukrayna, Rusya arasındaki gerilimler ve farklı farklı iddiaların gündeme gelmesi. Rusya, Ukrayna'daki gerilimde Amerika'nın farklı adımlar attığını, Amerika'nın farklı düşünceler içinde olduğunu iddia ediyor Rus basını. Peki ne oluyor, ne diyor? Rus basını aynen şunu söylüyor sevgili dostlar. Amerika, Ukrayna'da büyük bir gerilim ortaya çıkarıyor. Amerika esasen Rus gazının Ukrayna üzerinden Avrupa'ya gitmesini istemiyor. Rus gazının Avrupa'ya satılmasını istemiyor. Ne istiyor? Amerika kendisinin doğal gazını LNG üzerinden nereye? Yunanistan Dedeağaç'a gelip orada borularla, LNG'lerle nereye? Avrupa'ya verilmesini istiyor, satılmasını istiyor diyor Rus basını. Rus gazına karşılık Amerikan gazı. Oo. Olur mu? Şimdi kapalı kapılar ardında neler dönüyor, neler bitiyor, neler oluyor? Ülkelerin ekonomisi, ülkelerin stratejisi, ülkelerin askeri teknolojik hamleleri, ülkelerin şu ülke benden yana, bu ülke benden yana, şu ülke bana karşı, bu ülke bana karşı adımları ve kutupların belirlenmesi noktasında Ukrayna bugünlerde, bu aylarda, hatta ki şu son birkaç yıldır çok büyük oranda etki ediyor. Ve Ukrayna üzerinde gaz savaşları. Büyük ölçüde bu gaz savaşları da Rusya, Amerika arasında yaşanıyor. Tabii şimdi tüm bunlar yaşanırken bizler boş duruyor muyuz? Hayır. Türkiye'de boş durmuyor. Türkiye'de doğal gaz çeşitliliğini arttırıyor. Türkiye'de kendi doğal gazını üretmek için habi gayret çalışıyoruz sevgili dostlar. Karadeniz'de, kendi sınırlarımızda ve Akdeniz, Doğu Akdeniz, Mavi Vatan bu sınırlarda. İnşallah ama inşallah birkaç yıla, belki de bir yıl içinde kalmadan Akdeniz'den de çok büyük haberler gelecektir. Esasen ama esasen iddialar şu şekilde: Akdeniz'de çok büyük gazlar bulundu ama açıklanmasının bir vakti var. Vakti bekleniyor. O vakit yakındır inşallah. Amerika, Rusya, Avrupa. Yiyin birbirinizi. Siz yiyin, bizim önümüz daha da açılır ve açılacaktır inşallah. Geçiyorum Afganistan'a. Afganistan'da çok büyük bir antlaşmaya imza attık. Afganistan, Türkiye ve Türkmenistan arasında önemli bir antlaşmaya imza atıldı. Ne antlaşması? Elektrik antlaşması. Türkiye, Afganistan, Türkmenistan arasındaki elektrik şebekelerinin birleştirilmesi ve elektrik altyapılarının oluşturulması, tekrardan hayata geçirilmesi için Orada büyük ölçekli yatırımlara başlıyor. Afganistan'ın yeni hükümeti Türkiye'ye bunun bedelini tabii ödeniyor sevgili dostlar. Yaklaşık olaraktan 1-1,5 milyar dolarlık bir bütçeden bahsediliyor, bir yatırımdan bahsediliyor. Önemli ve güzel güzel bir gelir kaynağı. Bu açıdan baktığımızda Afganistan'daki elektrik ihtiyacı giderilmiş olacak. Nereden? Türkmenistan üzerinden. Türkmenistan'ın elektriği Afganistan'a satılacak. Tabii tüm bu bağlantıların yapımını da Türkiye üstleniyor. Pakistan da ayrıca Afganistan'a elektrik satacak. Pakistan'dan da Afganistan'a elektrik satış ve bu bağlantının yapılma ihalesini, işini tabii ki biz aldık. Türk firmalar aldı. Önemli, çok önemli. Oradaki bağlarımız güçleniyor. Oradaki yatırımlarımız artıyor. Afganistan'dayız. Türkistan, Doğu Türkistan, Güney Türkistan, orada bulunmaya devam edeceğiz. Oraları yamyamlara bırakmayacağız bu defa. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında tekrardan bulunuyoruz ve bulunmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.